Beşinci remiz beş noktadır. Birinci nokta, ehl-i dalaletin vekili der ki, ehadisinizde dünya tel'in edilmiş, cife ismiyle yad edilmiş. Hem bütün ehli velayet ve ehli hakikat dünyayı tahkir ediyorlar. Fenadır, pistir diyorlar. Halbuki sen bütün kemalat-ı ilahiye medar ve hüccet onu gösteriyorsun ve aşikane ondan bahsediyorsun. Elcevap, dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasına bakar. Onların nukuşunu gösterir. Manayı harfiyle onlara aynedarlık eder. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubat-ı samedaniyedir. Bu yüzü gayet güzeldir. Nefrete değil, aşka layıktır. İkinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır, cennetin mezrasıdır, rahmetin meselesidir. Şu yüzü dahi evvelki yüzü gibi güzeldir. Tahkire değil, muhabbete layıktır. Üçüncü yüzü insanın hevesatına bakan ve gaflet perdesi olan ve ehli dünyanın mel'abeyi hevesatı olan yüzdür. Şu yüz çirkindir. Çünkü fanidir, zaildir, elemlidir, aldatır. İşte hadiste varit olan tahkir ve ehli hakikatin ettiği nefret bu yüzdedir. Kur'an-ı Hakîm'in kainattan ve mevcudattan ehemmiyetkârane, istihsankârane bahsi ise evvelki iki yüze bakar. Sahabelerin ve sair ehlullah'ın mergub dünyaları evvelki iki yüzdedir. Şimdi dünyayı tahkir edenler dört sınıftır. Birincisi ehli marifettir ki Cenab-ı Hakk'ın marifetine ve muhabbetine ve ibadetine set çektiği için tahkir eder. İkincisi ehli ahirettir ki ya dünyanın zaruri işleri onları ameli uhreviden men ettiği için veyahut şuhud derecesinde iman ile cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görür. Evet, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a güzel bir adam nispet edilse yine çirkin göründüğü gibi dünyanın ne kadar kıymetdar mehasini varsa cennetin mehasinine nispet edilse hiç hükmündedir. Üçüncüsü dünyayı tahkir eder çünkü eline geçmez. Şu tahkir dünyanın nefretinden gelmiyor, muhabbetinden ileri geliyor. Dördüncüsü dünyayı tahkir eder zira dünya eline geçiyor fakat durmuyor, gidiyor, o da kızıyor. Teselli bulmak için tahkir eder, pistir der. Şu tahkir ise o da dünyanın muhabbetinden ileri geliyor. Halbuki makbul tahkir odur ki hubbu ahiretten ve marifetullah'ın muhabbetinden ileri gelir. Demek makbul tahkir evvelki iki kısımdır. Cenab-ı Hak bizi onlardan yapsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin.